Sen oradan mı çıkmıştın? Bir yıllık süreçte büyük bir eksiklik, büyük bir yalnızlık. En kötüsü de acısıydı. Gerçi biz yasımızı bir tarafa bırakıp davamızın peşinde devam etmeye çalıştık. Ama akşamları tabii yasınız sizi gene buluyor. Davanın sonucuyla bir nebze olsun huzur bulduk. Giden yiten canlarımıza borcumuzu bir nebze de olsa ödemiş gibi hissettik. Sırtımızdan bir yük hafifledi. Kalktı diyemem çünkü yük kalkacak gibi değil. Ama bu sayede biz de bu dünyadan göçüp gittiğinizde, zamanı gelip göçüp gittiğinizde onların yüzüne bakacak bir durumumuz olacak. Bu mevcuttaki çıkması gereken, olması gereken mahkeme kararı ile birlikte bu zamana kadar belki haber olmadığı için kurtulan canları anlayamıyoruz. Bu çıkan karar emsal oldu. Çevremizde de bildiğimiz bilmediğimiz birçok işletmede de bu karar sayesinde her işletme kendine bir çeki düzen verdi. Dilovası örneğinde de gördüğümüz gibi kurumlar da kendine bir düzen verdi ve hemen gerekli sorumluları gözaltına aldılar. Bu sayede bu emsal karar, hep diyorduk bu karar emsal olacak. Ya iyi emsal olacak, bir şeyler değişecek ya da kötü emsal olacak, her şey olduğu gibi devam edecekti. Bu iyi emsal olarak devam etmesiyle birçok canında bilmediğimiz, fark etmediğimiz birçok canında kurtulduğuna inanıyoruz. Mahkeme başkanı ve heyetine teşekkür ediyorum. Hakkımı helal ediyorum. Olması gereken kararı cesaretiyle, duruşuyla verdiği için. Artık beni, baba beni şuraya bırak, baba beni buradan al, dersim var, şuraya götür diyen bir çocuğum ne yazık ki yok. Eve gelirken şunlar lazım diyen bir eşim yok. Artık evimde yemek pişmiyor. Eve gelirken boş eve geliyorsunuz. Akşamları yalnızsınız. Anılarınız her zaman zihninizde taze. Seslerini unutmamaya çalışıyorsunuz. Konuşmalarını, mimiklerini unutmamaya çalışıyorsunuz.
Bizim elimizden hayatın rengini ve tadını aldılar. Tamamen 5 aymazın suçu bu. En başta 5 aymazın suçu. Kimdir onlar? 4 tane yönetim kurulu üyesi ve genel müdürü. Bunlar para hırsıyla, yapmadıkları yatırımla, daha sonradan da vicdansızlıklarıyla kimseyi uyandırmayarak, kendileri kolayca çıkıp giderek bizim canlarımızı elimizden aldılar. Hayatımızın rengini, hayatımızın tadını elimizden aldılar. Bakanlığı, orayı Turizm Bakanlığı değil mi?
Tamam.
Bakanlıklar davasını da takip ediyoruz. Herkesin hak ettiği cezayı alacağına da inanıyoruz. Çünkü alınan kararla tüm Türkiye gibi bizim de hukuka olan güvenimiz tazelendi. Gerekli kurum ve kuruluşlarda da alması gereken cezaları herkesin alacağına inanıyoruz.
İçin duaya uyun hazır olan imama. Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber.
Nerede araba? Nasıl böyle gidiyor? Hocam araba nerede? Bu taraf. Çevirelim.